Evet, on bir ayın sultanı Ramazan'a sayılı günler kaldı. Camilerde son hazırlıklar tamamlanıyor. Ramazan boyunca yirmi dört saat açık kalacak Ayasofya Camii'nde temizlik çalışması yapıldı. Tarihi caminin içi gül suyuyla yıkandı.
İstanbul on bir ayın sultanı Ramazan'a hazırlanıyor. Camilerde son hazırlıklar yapılıyor. Fatih Belediyesi ekipleri Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde dezenfekte işlemi yaptı. Halılar ve mermer bölümler temizlendi.
Ayasofya başta olmak üzere üç yüz doksan üç tane cami ve türbeleri dezenfekte yapmaktayız ve gül suyu çalışması yapmaktayız. on altı kişilik ekip e, Sağlık İşleri Müdürlüğü olarak vatandaşlarımızı iyi şekilde ağırlamak için başta Ayasofya olmak üzere dezenfekte ve gül suyu çalışması yapmaktayız.
Temizlik çalışmasının ardından Ayasofya Camii'ne Isparta'dan getirilen özel gül suyu sıkıldı. Tarihi camide temizlik çalışmaları bayrama kadar devam edecek. Ramazan nedeniyle Ayasofya'da ziyaret saatleri de güncellendi. Normalde yirmi ikiye kadar açık olan tarihi cami, Ramazan boyunca yirmi dört saat ziyaret edilebilecek.